D'si. Şöyle. Türkçe kılavuzu da var. Kullanması ve doldurması kolay olduğu için bu ürünü tercih ettik. Fiyat performans ürünü. Evde, küçük bir ofiste çok rahat iş görecek bir cihaz. Burada yırtılması gereken bir bölüm. Ee, kablosu. Bunlar e, mürekkep dolup haz, dolum hazneleri. A ve B olarak, C olarak iki üç adet mevcut. Daha başka bir şeyler olma ihtimali var mı? Bir kontrolümüzü yapalım. Yok. Kutu, kutu içeriğimiz bu şekilde. Gayet sağlam, düzgün bir cihaz. Çocukların ve hobi amaçlı baskı yapan, fotokopi çeken, Wi-Fi bağlı.